Değerli izleyenler merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tuna Shopping T V ekranlarındayız. Efendim sizlere özel ürünler sunmaya devam ediyoruz. Özel ürünler derken bütçeye göre güzel ürünler, efendim en yeni nesil ürünlere e, yer vermeye önem veriyoruz diyebiliriz. Herkese uygun, herkese uygun harika ürünlerle birlikteliğimiz sürüyor. Cep telefonu dediğimiz noktada ne geliyor akla? Akıllı telefonlar artık. Cep telefonu bile alo demek yetmiyor, hep söylüyorum. Bir telefondan beklentilerimizin çok daha fazlası Dey Hermes burada. Dey Hermes'in kılıfından mı söz etsem, ekranından mı bahsetsem, tasarımından mı, şıklığından mı? Muazzam bir telefon. Vallahi harika. Üstelik de herkesin bütçesine uygun. Çok özel fiyatı ekranda göreceksiniz ve özel fiyatı gördüğünüzde hemen sipariş vereceksiniz. Şıkta, şıkta. Alo. Alo Seçkin Bey. Ee, efendim nasılsınız? Ee, biz de iyiyiz. Sesim nasıl geliyor? Aa öyle mi? Ee, yeni telefondan konuşuyorum sizle. Aa çok teşekkür ediyorum. Vallahi tavsiye ediyorum. Sen hala o hesap makinesini mi kullanıyorsun telefon diye? E bu arada yalan söylemiyorum sevgili seyirciler. Yönetmenimizin bir telefonu var. Bildiğiniz hesap makinesi. Hala, hala onu akıllı telefona efendim transfer edemedik. Hala inatla ben sadece alo derim diyor. Teknolojiyi reddetmeyin. Teknolojinin güzel tarafları saymakla bitmiyor. Uzakları yakın etmekle kalmıyor. Dünyaya açılan pencere. Çünkü internet diye bir şey var değil mi? İnternetsiz bir yaşam, yaşam değil. Efendim Dey Hermes burada, Tuna Shopping T V ekranlarında. Dey Hermes burada. Evet. Bakalım daha neler neler söyleyebiliriz bu güzel ürün hakkında. Büyük parlak dokunmatik ekran olsun, Facebook olsun, Twitter olsun, e, oyunlar olsun, uygulamalar olsun, her şeyi olsun diyorsanız işte eksiksiz, fazlasıyla, her şeyiyle, her bütçeye uygun. Efendim sesim gitti. Beni de heyecanlandıran ürünlerden bir tanesi. Cep telefonu dediğimiz noktada artık bir medya canavarı geliyor akla. Medya canavarı işte buyurun Dey Hermes burada. Bakın bunca yıldır e, bu işi yapıyorum e, naçizane. Bu güzel telefonun fiyatını gördüğümde şok oldum. Çünkü benzer telefonlar, akıllı telefonlar piyasada kaç lira? Ben diyeyim bin beş yüz, siz deyin iki bin, o desin iki bin beş yüz. Evet, kameraman arkadaşlarım da yayın öncesi incelediler. E, şık tasarımı zaten öncelikle göz dolduruyor. Ama ürünün özellikleri harika. Görelim ürünü. Safa lafı uzatma, ürünü göster diyenler için ürünü gösterin. Ürünü gösterelim. Evet, yönetmenim hazır mıyız? Hazır mıyız?
Menü geliyor. Ekran geliyor. Ekran geliyor. Hadi gelin bakalım. Bakın Safa abartma demeyin. Abartmıyorum. Bu fiyata bu özellikler abartılmasında ne olsun? Hakikat bunlar. Hakikat. İltifat değil hakikat. Evet şöyle geldim. Telefonumun ana ekranını sizlerle paylaşıyorum. İşte bu gördüğünüz telefon ekrandaki gördüğünüz fiyat kadar hesaplı. Ekrandaki fiyatı hep beraber görüyoruz. Özel fiyatına yapılan ödeme kolaylıklarıyla da herkese, her bütçeye uygun. Hemen şöyle geldim. İşte ekran parlaklığı, tasarım. Şu an ekranda incecik bir tasarım var ve sadece yüz seksen dokuz T L. E, fiyatı biraz daha telaffuz edelim. yüz seksen dokuz lira. Telefonumuzun detayları bakın burada. Görüntüsüyle, efendim ekranıyla, işlemcisiyle, RAM performansıyla, boyutuyla, kullanılan malzemenin kalitesiyle, uzun ömürlülüğüyle muazzam. Hemen şöyle geldim. Bakın birbirinden güzel oyunlar, birbirinden güzel uygulamalar, en yeni nesil uygulamalar bu güzel telefonda sizlerle olmuş olacak. Facebook'a mı gireceksiniz? Anında Facebook. Twitter mı? Anında Twitter zaten elinizin altında olmuş olacak. Efendim e, teknolojinin gerisinde kalmayın. E, herkes artık teknolojinin nimetlerinden faydalanıyor. Siz hala o eski model telefonları mı kullanıyorsunuz? Eski model telefonları artık kullanın. Tamam, hayrını gördünüz, gördük. Eski model telefonları da aldığımızda o dönemin en teknolojik telefonlarıydı belki ama artık e, devir değişti. Devir değişti. E Safa paradan haber ver. E, telefon değiştir demek kolay. Telefon kaç para? Bu akıllı telefonlar çok pahalı demeyin. Day Hermes yüz seksen dokuz T L'ye Tuna Shopping T V ekranlarında sizleri bekliyor. Hadi gelin biraz daha bakalım. Efendim ürünün güzel bir kamerası var. Şöyle önce tuş kilidini açalım. Şu an ekranda kamerasının detaylarını görüyoruz. Şöyle kendimi göstereyim. Yani bu fiyata gerçekten çok güzel. Tabii ki hani dünyanın en iyi telefonu olduğunu iddia etmiyorum ama fiyat performans dengesi. Hani bu fiyata ne alıyoruz dediğimiz noktada bu fiyata gayet güzel bir cep telefonu alıyoruz. Hani çocuğumuza uzun zamandır söz verdiğimiz telefon var ya, o işte bu telefon bu kadar hesaplı fiyata, işte buyurun Day Hermes tüm şıklığıyla karşınızda. Biliyoruz ki son dönemlerde telefonlara artık taksit yapılmıyor. E, şu geliyor akla. Şimdi ben iki bin liraya ya da bin sekiz yüz liraya telefon alıyorum. on taksit yaptırıyorum. Ayda yüz seksen yüz seksen ödüyorum. yüz seksen dokuz T L'ye belki o alacağınız pahalı telefonun bir taksit fiyatına sizlere akıllı telefon gönderiyoruz. Şöyle gelelim. Alarm, ajanda, titreşim, zaten bunlar temel özellikler var. E, son dönemlerin en trend oyunlarından harika. Hemen şöyle geliyorum. Angry Birds var. Harika. Efendim bunun dışında hemen şöyle bakıyorum. Aa, Talking Tom var. Konuşan kedi var sevgili seyirciler.
Çocuklar bu uygulamaya bayılıyor.
Çocuklar bu uygulamaya bayılıyor.
Bir yandan da duyduk sevgili seyirciler. Mikrofonuma yaklaştırdım. Şöyle hemen geri çıkalım. Tekrar ana ekranı görüyoruz. Saati büyük, yazıları büyük olsun, rahat okuyayım diyenler için yazıları koskocaman rahat rahat okuyabileceksiniz. Tekrar bir menüye dönüyorum. Şöyle menüde devam ediyorum. Birbirinden güzel uygulamalar ve oyunlar var demiştim. Tam üç sayfa menüsü bulunuyor. Ee, hani aradığımız tüm detaylar bu güzel cep telefonunda var. Bakın çok da şık da bir kılıfı var. Bu şık kılıfı sayesinde hem korunaklı olmuş olacak hem de e, imajımıza da katkı sağlamış olacak. Day Hermes yüz seksen dokuz liraya telefon mu olur? yüz seksen dokuz liraya telefon mu olur? Telefon var, telefon var sevgili seyirciler. E, akıllı telefon Tuna Shopping T V ekranlarında var. Ben o kadar Day Hermes, Day Hermes, Day Hermes diyorum. Güzel fiyatlara alıyoruz. E, son dönemlerde herkes telefon sunuyor ama dediğimiz gibi bizde e, güven unsuru çok önemli. Her zaman e, sizlerin yanınızda oluyoruz. Call center, müşteri hizmetleri, e, sizlerden gelen efendim e, herhangi bir rahatsızlık varsa anında çözüyoruz. Hani o güven çok önemli. Kalp köprüsü çok önemli. Güven e, doğrultusunda televizyondan alışveriş yapılır. Hem de harika yapılır. Siyah mı beyaz mı? Siyah mı beyaz mı gelsin? Hangisini isterseniz onu göndereceğiz sizlere. Müzik tutkunlarına da seslenelim. Ben radyosuz yapamam. Sabahları işe giderken en sevdiğim radyo programlarının da yanımda olmasını istiyorum diyorsanız eğer, radyo özelliğiyle de e, güncel haberler, show programları her zaman yanınızda. Sadece M P üç değil, benim için radyosu olması çok önemli. Çünkü radyodan dediğimiz gibi efendim maçları dinliyoruz, işte haberleri dinliyoruz, takip ediyoruz. Gündemden geri kalmamak için buna da önem veriyoruz ama artık Google arama motoru var. Google arama motorundan e, o günlük haber geçmişini zaten e, an ve an ya da e, takip edebiliyor olacağız. Sadece bunu radyoya bağlamamak lazım ama müzik tutkunlarının, radyo tutkunlarının da bu detaya önem verdiğini düşünüyorum. Aradığınız her şey bu güzel telefonda. Sevgili izleyenler, satıyorum, satıyorum. Siyah mı beyaz mı? Şöyle gelelim. Siyah mı beyaz mı? Şöyle yan yana tut dedi yönetmenim. Şöyle yan yana tut. Siyah mı beyaz mı? Kim diyor? Beyaz mı? Siyah. En çok beyaz e, istendi. E, siyah diyen Ferhat Bey de stüdyomuzda. Siyah da güzel. İkisi de güzel. Hangisini isterseniz onu göndereceğiz. İkisi de güzel. İkisi de havalı. Cep telefonu artık imajımızın da bir parçası. Hem teknolojik yeterlilik olsun, hem tasarım olsun, hem uygun fiyatlı olsun, hem son e, trend e, application'ları, uygulamaları, programları desteklesin istiyoruz. İşte bu gördüğünüz telefon bunları bizlere sağlıyor. Garantili, güvenceli, hiçbir şekilde başınızı ağrıtmayacak. Garantili, güvenceli, bakın bunun altını çiziyorum. Bilmediğiniz markalara İlgi göstermemenizi tavsiye ediyorum. Ben D-Mobile'ı çok uzun yıllardır sunuyorum ve büyük bir memnuniyetle de kullanıyor kullanıcılar. E, hani herhangi bir sıkıntı olduğunda da bizleri arayabilirsiniz. Elimizden geleni yapacağız. E, sizlere farklı bir telefon gönderebiliriz. Başka bir şey gönderebiliriz. Elimizden geleni yapabiliriz diyorum. Sözlerime son vermek zorundaymışım. Bana bıraksanız ben bu güzel ürünü sabaha kadar anlatabilirim. Yavaş yavaş e, yayınımızın sonuna gelmişiz. E, efendim karar verdiniz mi? Ben yayını bitirmiyorum. Karar verdiniz mi? yüz seksen dokuz liraya. Facebook'u, Twitter'ı, YouTube'u, işte Google, internet, mail kontrolü, kocaman ekran, bunların hepsi zaten var. E şık tasarım da var. yüz seksen dokuz liraya. Bakın seyirci kalmayın. Stoklarla sınırlı olduğunu söylüyorum. Samanyolu yayın grubu güvencesiyle olduğunun altını çiziyorum. Aklınıza bir şey gelmesin. Aklınıza bir şey takılmasın. Efendim bu güzel ürüne de ben kefilim. Arkadaşlarım da öyle. Hayırlı olsun şimdiden alanlar için. Güzel haberler almanız dileğiyle diyorum. Bizimle kalın.